Efendim, Conkbayırı Muharebesi başlarken önümüzdeki siperde benden Zeki Doğan duruyorduk. Bir mermi geldi, bizi toprağın altına gömdü. Toprağın altından çıktık. Mustafa Kemal Bey'in yanına gittim. Dedim ki efendim dedim, bir emriniz var mı? Çıkardı saatini gösterdi. Saat ezilmiş. Bir mermi gelmiş saatine vurmuş. Eğer saati olmamış olsaydı kalbinden içeri girerdi mermi. O zaman ben dedim ki efendim benim saati takdim edeyim. Hem de fosforludur, gece de görülür dedim. Aldı bileğimi eline, baktı fosfora. Peki dedi, şimdi sen bir keşif vazifesi alsan ne yaparsın? Birdenbire şaşırdım. Bu bir sual soracağı hatırıma gelmemişti. Efendim dedim, arkadaşlarımın saatiyle idare ederim. Olmaz dedi. Saati almadı.
Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Karşıyaka'nın arkasında boya depoları var. Onun önünde başkumandanın arabasını gördüm. Hayretler ettim. Gittim tekmil haberi vereyim. Yaralıyım aynı zamanda, kolum boynumda asılı. Dedim ki efendim Urla istikametine emir aldık. Oraya gidiyoruz. Alayımız da gelmek üzere. Ben öncü bölüğüm. Nerede yaralandın? Afyon'da yaralandım. Oradan buraya kadar böyle mi geldim? Evet dedim. Zafer neşesiyle en ufak bir acı dahi duymadım. Gazanı tebrik ederim, gazanız mübarek olsun dedi. O sırada dilimin ucuna geldi, söyleyemediğimi hala üzülürüm. Efendim senin ne işin var bu avcı hattında? Burası avcı hattı. İçeride temizlemedik daha Karşıyaka'yı. Bütün düşman askerleri, kaçakları var. Rumlar, Anadolu'dan kopup gelen bütün muhacir Rumlar kiliseye doldu. Orası kalabalık diyecektim, diyemedim ve hala üzülürüm.
Zat-ı şahanelerini Türkiye kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve bahtiyarız efendim.
Oradaki bir halk evine yazılı bir arkadaş, doktor arkadaş, gayet iyi bir insan. Atatürk'ü çok sever. Orada irticalen bir şiir yazdı. Ve ondan sonra Atatürk'e okudu. Manası şiirin şu. Diyor ki Atatürk'e, şimdiye kadar güneş diyor hep şarktan doğardı. Ondan sonra efendim sonra garpten doğmaya başladı. Fakat senin bu muhteşem büyüklüğünle, şahsiyetinle güneş artık bundan sonra şarktan doğacak dedi. Atatürk böyle gözleri böyle şimşek şimşek oldu. Ne zaman garpten doğdu güneş dedi, söyler misin dedi. Doktor arkadaş şaşırdı, perişan. Descartes, Kant diyebildi. Mırıldandı yani, mırıldandı, söyleyip söyleyince pişman oldu. İşte dedi böyle yarım bilgi edinip herkese de bunu bilgi diye söyleyenler dünyaya en büyük fenalığı yapıyor dedi. Hiçbir zaman dedi garpten doğmadı güneş dedi. Her zaman şarktan doğdu dedi.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux.
Marmara Köşkü'nde, balkonda kahve içiyorlardı. O sırada tabii Atatürk'ün orada mevcudiyetinden haberi olmayan zavallı bir köylü ailesi, kuşaklı filan, bildiğin tipik köylü ailesi, şeyli, yaşmaklı maşmaklı kadın, iki tane çocuk yanlarında ağır ağır geliyorlardı. Marmara Köşkü'ne doğru. Geziyorlar çiftliği çünkü bir mani yok. İsteyen vatandaşlar gezebilirlerdi. Fakat polis onları ikaz etmek üzere ilerledi. İlerledi, onlara bir şeyler söyledi ve onlar geri döndüler. Fakat Atatürk oradan ne konuştun onlarla dedi. Dedi paşam işte gelmesinler dedim. Ne demek dedi gelmesinler dedi. Onlar burayı gelip gezemezlerse benim padişahlıktan ne farkım kalır dedi. Çağır onları gelsinler dedi.
For this revolution and high accomplishment, one man is primarily responsible. The name of Gazi Mustafa Kemal.
Türk milleti taben demokrattır.
The Turkish nation is democratic by nature.
Büyük Sermaye'de
Aritmetik, geometri terimleri üzerinde. Bunu tahtada bana dikte ettirir. Murabba, mustatil, zaviye, zaviye kaime, zaviye münferice, müselles, müteselles, adla. Fakat şimdi toplam, çıkay, çarpay, böley. Mesela eski tabirle amali arbaa bana tahtada yazdırıyor Serhat. Amali arbaa yaz. Ondan sonra dört işlev altı. Daha altına kara cümle. Kendi tabiridir bu. Anadolu'da halen bu kelime söylenir diyor o tarih.
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc? Je vous en prie. Türkçe.
Ya dedim karnınızdan başka hiçbir yerde bir değişikliğiniz yok. Yalnız dedim karnınız biraz dedim büyümüş.
Biraz fazla, eskisi gibi değil karnınız. Başka bir şey demedim. Elimden tuttu, çıktık salona. Orada beyler oturuyor. Beyler dedi, en iyi teşhisi Rukiye koydu dedi. Siz bana şişmanladın şişmanladın diyorsunuz dedi. Rukiye karnın şiş, üst tarafında yok bir şey diyor dedi.
Dedim ben bir evhama kapıldım. Ben evhama kapıldım dedim. Sizi muayene ettirmek istiyorum dedim. Bunu. Ne yapacaksın dedi bunu. Dedim Avrupa'dan iki mütehassıs getirmeyi düşünüyorum. Birisi Alman, diğeri Fransız. Bunu tercihinizi arz ediyorum dedim bunu. Düşündü bunu. Dedi ki yapma bunu dedi. Hatay meselesinin en hararetli müzakere edildiği anındayız. Kararın arifesindeyiz bunu dedi. Eğer benim hasta olduğumu anlarlar ise senin vazifen müşkilleşir. Ve bana da böyle iltimas ederek konuşuyor. Hakikatte Hatay meselesini ta iptidasından intihasına kadar hep o idare etmiştir. Ve bize yalnız direktif vermiştir bunu. Ve çok kibar bir insan beni öne sürüyor. Sizin vazifenizi müşkilleştirir de bunu. Bu nazik hareketinden sonra da şunu söyleyebilirim. Sıhhatini ihmal ediyordu, memlekete zarar gelir diye.
Evet.
Atatürk bu adamdı. Atatürk'ün yatıyor yatağın içerisinde başucuna yastıkta bunu oraya doğru arkasını dönüyor doktor. Ayağından muayeneye başlıyor. O muayene ederken bundan sonra bir defa ben de bütün dikkatimle onu takip ediyorum bunu. Doktor ayağını muayene ederken bastı diye dudağını ısırdı bunu. Ve anladım ki fena bir vaziyet var. Bu haliyle tutamadı kendisini. Muayenesini bitirdikten sonra psikolog bir adam ondan sonra Atatürk'e dedi ki, hitap etti.
Büyük kumandan dedi. Büyük asker dedi. Bunu. Daima siz emredersiniz dedi. Bunun içerisinde. Ama bu işi de dedi benim kumandan olan bana tabi olacaksınız dedi. Atatürk'ün hoşuna gitti bu. Hoşuna gitti. Ondan sonra alacağı tedbirleri söyledi. Hiçbir şey değişiklik yapmadı. Sureti mahsusada azm ile onun dediklerini yaptı. Bunu ne dediyse yaptı bunun sonunda. Fakat tafsilata girmeyeyim. Bu menhus hastalık hiç müsamaha etmedi. Hiç müsamaha etmedi. Onun bazen müddetleri oluyormuş bunun içerisinde. O müddetleri dahi uzatmadı. Ve bildiğiniz netice hasıl oldu.
Reis Cumhur Atatürk'ün umumi hallerinde vehamet dün gece saat 24'te neşredilen tebliğden sonra her an artarak bugün 12. Teşrin 1938 Perşembe günü saat 9'u 5 geçe büyük şefimiz derin koma içinde terk-i hayat etmişlerdir.
Ağlayalım Atatürk'e bütün dünya kan ağladı. Başbuğ olmuştum ülke, geldin acel can ağladı. Atatürk'ün eserleri söylenecek bundan geri. Bütün dünyanın her yeri ah çekti, vatan ağladı.